Yusuf, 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 Besme, Yusuf'u gördün mü? Ne var, ne oldu? Yusuf kayboldu. Yanıma gelmedi, ne oldu? Faiqa hala Yusuf. Yusuf? Yusuf kaybolmuş. Ne, hani, kayıp mı olmuş? <laughs> düşmüş olmasın sakın. Yusuf! Kuyuya düşerken çıkardığı sesi duydunuz mu? Hayır duymadım. Biraz sabırlı olun hanımım. Nereye saklandıysa çıkar ortaya. Peki niye çıkmıyor? Nereye gitmiş? Neden böyle ağlaşıyorsunuz? Yusuf'a ne yaptınız? Konuş! Sakin ol. Sakin ol. Bakalım ne oldu? Ne oldu? Evde her zamanki işlerle meşguldüm. Çocuklar da avluda oyun oynuyordu. Birden Yusuf'a seslendiklerini duydum. Ne oldu dedim. Yusuf, Yusuf kayboldu dediler. Her tarafa baktınız mı? Aa, baktık. Emaneti böyle mi korudunuz? Yusuf'a böyle mi baktınız? Neden? Neden dikkat etmedin? Yeter. Sus da ne olduğunu öğrenelim. Yusuf'um... Evin karanlık köşelerine de baktınız mı? Evet, baktık. Yusuf, Yusuf. akıllı bir çocuk. Neredesin? Kendisini bulamayacakları bir yere Yusuf. saklanmış olmalı. Neredesin? Mesela sandığa ya da... Oh, ya da... Ay, Tandır'ın içine... Aman Allah'ım. Yusuf. Yusuf. Uykuya dalmış. Gel bakalım Yusuf. Gel buraya oğlum. Merhaba baba. Merhaba gönlümün azizi. Burada ne yapıyorsun? Halasının bir tanesi. Yüreğimi ağzıma getirdin. Orada ne yapıyordun? Dandırın içine neden girdin? Oynuyorduk biz. Kardeşlerim beni bulamasın diye... ...buraya saklanmıştım. Kayka, <Gülüşmeler suyaları> gözünü Yusuf'un üzerinden ayırmamalıydım. Yusuf tandırın içinde boğulsaydı ne yapardık? Kardeşim Rahel'e çocuklarını koruyacağıma dair söz vermiştim. Bundan böyle onu bir an bile gözümün önünden ayırmayacağım. Ben Yusuf'suz yaşayamam, asla yaşayamam. Bana bu kadar ıstırap çektirme. Ayağı çukurda yalnız ve yaşlı bir kadın olarak sana yalvarıyorum. Doğru. Hayır, bu son kararım. Söz veriyorum bu kez... ...öncekinden daha dikkatli davranacağım. Doğrusu Faika... ...Yusuf'un ayrılmasına artık tahammül edemem. İyisi mi burada yanımızda kalsın? Bana bir şans daha vermenizi istiyorum. Bir fırsat daha. Faika... ...biliyorsun ki Yusuf sıradan bir çocuk değil. Yusuf söz konusu olunca müsamaha gösteremem. O halde Yusuf'la olan bağımı birden kopar Bırakın birkaç gün yanımda kalsın. Ona olan sevgimi azaltayım biraz. <laughs> Lütfen size yalvarıyorum. <laughs> Sana son sözümüzü söyledik. Ne ya? Sadece birkaç gün. Duydun mu? Sadece birkaç gün. Sadece birkaç gün. Onu kendi ellerimle size getireceğime dair söz veriyorum. Gidelim yavrum. Sana minnettarım ya. Minnettarım kardeşim. Allah yardımcın olsun. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım. Hala siz uyumadınız mı? Sen uyu yavrum. Benim uykum gelmedi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.